Merhaba arkadaşlar, bugün evde cips yapıyoruz. Hemen kaynayan suyuma biraz tuz ekliyorum. Üzerine makarnaları ekliyorum. Pişmeye bırakıyoruz şimdi. Evet, makarnalarımız haşlandı. Şimdi biraz suyunun süzülmesini bekliyorum. Evet, haşlanmış makarnaların üzerine biraz un ekliyorum. Hemen bunları karıştırıyorum. Hepsi una bulanıncaya kadar karıştırmaya devam ediyorum. Ben üç kaşık kadar un ekledim. Hepsinin beyaz olması gerekiyor. Siz de yaptığınız makarnaya göre eklersiniz. Bir kenarda da tencereye sıvı yağ aldım. Birazdan kızartacağız. Evet, yağ biraz tuz ekliyorum. Ve kızmış yağ makarnaları ekliyorum artık. Evet, kızmış yağ makarnaları ekledim. Ve biraz rengi değişene kadar biraz pişmesini bekliyorum. Ve bu kadar renk değiştirmeleri yeterli artık. Alıyorum hemen. Evet arkadaşlar, üzerine pul biber, karabiber ve sarımsak tozu ekleyip hemen karıştırıyorum. Ve cipsimiz servise hazır. Afiyet olsun arkadaşlar. Hemen yiyorum birkaç tane. Evet, gayet lezzetli. Ben bol acılı yapmışım. Siz de acı çok sevmiyorsanız biberi biraz az ekleyin. Ama sevdim gerçekten. Güzelmiş. Size kolay gelsin, afiyet olsun. Bir tane daha yemek istiyorum. İyi günler.